Köselerden hepinize selamlar arkadaşlar.
Köselerden hepinize selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün iki yüz aboneye sahip olduk. Sizlere yine çok teşekkür ederiz. Çekiliş vardı bu videoda. Önceki videoda söylemiştik.
Köseler Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Takip etmiyorsanız zaten çok üzüyorsunuz bizi.
Evet.
Çok üzülürüz. Instagram'da çekiliş şu an başladı. Katılanlar da var hatta.
Evet, şurada, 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 <laughs> şurada. Şaşırıyorum pardon ama neyse.
Şu, şurada şurada.
E, kartlar da çıkacak. Yok, kartlar da çıkmayacak.
Çıkmaz ki, Instagram yok kartlarda.
O da. Neyse, Instagram ismimizi söylüyoruz açıklamada. Güzel. Sizlere çok teşekkür ederiz.
Videolarımızı lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Herkes görsün.
on bin abonede mükemmel bir on bin, on bin aboneye özel mükemmel bir şeyim var.
Çok güzel bir çekiliş yapacağız var ya o zaman.
Çekiliş değil. Çekiliş değil, o başka. Ama şu an söylemek istemiyorum. on bin aboneye geldiğimde sizleri muhteşem bir şey yapacağız. Sizlerin beğeneceği çok güzel bir şey yapacağız. Onun için neyse. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bak hiç söylemedik.
Evet.
Kapat.